Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses televizyon programı çekimlerine ara verir vermez soluğu Bodrum'da aldı. Dostlarıyla iftar yemeğinde buluşan Tatlıses'e yakın zamanda evlendiklerini açıkladığı eşi Gülçin Karakaya da eşlik etti. Televizyon programı çekimlerine ara verilen İbrahim Tatlıses, eşi Gülçin Karakaya ile birlikte Bodrum'a geldi. İbrahim Tatlıses, iki yıldır birlikte olduğu İbo Show'un cumartesi akşamı yayınlanan bölümünde de evlendiğini açıkladığı Gülçin Karakaya ile Bodrum'da görüntülendi. Karakaya'nın ailesi ve çift geçtiğimiz günlerde Tatlıses'in Bitez'deki mekanında iftar için bir araya geldi. Bu görüntüler sosyal medyada da gündem oldu. İftar sonrası İbo Show'u izleyen Tatlıses'in keyifli halleri dikkatlerden kaçmadı.